Merhaba. Merhaba bedenim, merhaba hayat, merhaba yepyeni seçimlerim, merhaba olasılıklar, merhaba cumartesi, merhaba arkadaşım, merhaba yepyeni yepyeni seçimlerimiz. Bugün neyi seçebilirsin farklı? Ve kendimize sorabiliriz aslında. Kendine sormalısın. Gerçek hayallerinin ötesinde büyümeye gönüllü müsün? Gerçek hayallerinin ötesinde hayatının büyümesine gönüllü müsün? Gerçek hayallerinin ötesinde servetinin, zenginliğinin büyümesine gönüllü müsün? Gerçek kendin olmaya gönüllü müsün? Gerçek mutlu olmaya gönüllü müsün? Gerçek ilişkilerinle, işinle sıra dışı olmaya gönüllü müsün? Gerçek tanımlanamaz olmaya gönüllü müsün? Ve olduğun enerji alan bilinçle sorular sorarak olasılıklara kur yapmaya gönüllü müsün?